Bayraktar T B üç SİHA'nın otuzuncu test uçuşu da başarıyla tamamlandı. Baykar yine Türkiye'nin milli gururu oldu. T B üç Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını taçlandırmak amacıyla yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde ilk uçuş testini başarıyla tamamlamıştı. Ardından gökyüzüyle buluşmuştu. T B üç SİHA yirmi Aralık iki bin yirmi üçte gerçekleştirilen uzun uçuş testinde yere inmeden otuz iki saat havada kalmış ve gökyüzünde beş bin yedi yüz kilometre yol kat etmişti. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Bayraktar T B üç SİHA'nın otuzuncu test uçuş görüntülerini sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı. Türk havacılığının altın çağı, Bayraktar T B üç otuzuncu uçuş orta ve yüksek irtifa sistem tanımlama ve performans testi toplam uçuş iki yüz seksen altı saat ifadelerini kullandı. Bayraktar T B üçün sahip olacağı kabiliyetler bu sınıftaki insansız hava araçları açısından da önemli bir yenilik olacak. Görüş hattı ötesi haberleşme kabiliyetine sahip olacak. Milli SİHA bu sayede çok uzun mesafelerden kumanda edilebilecek. Böylece keşif gözetleme, istihbarat ve taşıdığı akıllı mühimmatlarla taarruz görevlerini deniz aşırı hedeflere karşı icra edebilecek. Türkiye'nin caydırıcı gücünde çarpan etkisi yapacak.